Noob Brutal ekranlarındasınız. Bu videoda WWE 2K23 hakkında konuşacağız. 2K22'nin videolarını bekleyenler olduğunu biliyorum kanalımı takip edenler arasında. 23 çıktığı zaman hep beraber bol bol WWE 2K23 videolarıyla karşınızda olacağım. Böyle değişik değişik kendimce yine konseptler falan oluşturup böyle eğlenceli maçlar atmaya çalışacağım. Eğer eğleniyorsanız, bu tip videoları seviyorsanız abone olmayı unutmayın diyorum ve yeni videoları beklemeye de kalın. 2K23 çıktıktan sonra bu videolarla karşınızda olacağım ama biz bu videoda 2K23 hakkında bilinen detayları ve benim kendi öngörülerimi konuşacağız. Böyle çok da uzun bir video olmayacak ama şöyle özetleyebilirim kısaca özetlemek gerekirse. 2K22'yi beğendiyseniz, oyun gerçekten hani sizin için güzelse, ki benim için güzeldi yani WWE oyundan ne bekleyebilirsin ki sonuç olarak, çalıştığını, mekaniklerin iyi olduğunu ve oyunun eğlenceli olduğunu bildiğim için 23'te de bambaşka bir yere evrilmiyoruz. Sadece bazı ufak tefek eklentiler var, onları konuşuruz. Aynı şeyin, hani aynı türün, aynı tarzın birazcık daha gelişmiş, birazcık daha değişik haliyle karşımızda olacak 2K23. Şimdi oyun 17 Mart 2023'te resmi çıkışını gerçekleştirecek. Ancak WWE 2K23 Deluxe Edition veya Icon Edition sürümünü alanlar oyunu 14 Mart 2023'te oynamaya başlayacak. Yani normalden 3 gün daha erken erişime sahip olacaklar. Ama şöyle de bir detay var. Eğer oyunu siz PlayStation'da oynuyorsanız ve diyorsanız ki ben alayım mesela PlayStation 4'te oynuyorum ama yarın öbür gün PlayStation 5 alırım, 5'te de devam edeyim. Eğer hani böyle bir düşünceniz varsa Cross-Gen sürümünü almanız gerekiyor. Bu da normal oyunla arasında 20 euro gibi bir fark var. Yani 20 euro farkla oyununuzu hem PlayStation 4'te hem PlayStation 5'te oynayabiliyorsunuz. PC tarafında ise böyle bir olay yok. Türkiye fiyatlandırmaları da ne kadar olur artık siz alacağınız zaman kendiniz bakarsınız. Ama iki sürüm arasında fark olacağını söyleyebilirim. Şimdi WWE 2K23'te resmi açıklanan en güçlü 5 karakter erkekler ve kadınlarda belli oldu. Onun dışında hani bazı söylentilere göre daha güçlü karakterlerin olduğu da söyleniyor ama açıklananlara bakacak olursak erkeklerde The Rock 96 overall'la en güçlü karakter olarak öne çıkıyor. Ondan sonra Undertaker 95 overall, Triple H 93 overall, Bobby Lashley 92 overall ve Cody Rhodes da 91 overall'la erkeklerde resmi açıklanan bu zamana kadar en güçlü 5 karakter olarak öne çıkıyorlar. Kadınlarda ise sıralama şu şekilde. Becky Lynch 96 overall. Artık bunların telaffuzlarını ben bilmiyorum. Özellikle yeni karakterleri falan çok takip etmediğim için biraz siz anlayın yani onu. Bianca Belair 95 overall, Trish Stratus 93 overall, Bayley 91 overall ve Asuka da 89 overall'la çıkışını gerçekleştirecek. Hani bunlar dediğim gibi sadece resmi olanlar. Resmi olmayanlar ama bazı sızıntılara göre ise Roman Reigns 99 overall'la, Brock Lesnar ise 97 overall'la çıkacağı söyleniyor. Yani eğer bu sızıntılar doğruysa, Roman Reigns 99 ve Brock Lesnar 97 ise en güçlü iki karakter bunlar olabilir oyunda. Oyunumuzda ise toplamda 180 tane süperstar olacak. İşte Raw, SmackDown, NXT 2.0 ve Legends karakterleri olmak üzere 2K23'te çok geniş bir oyuncu kadrosu olacak. 22'de ne kadardı bilmiyorum ama orada da çeşitlilik fazlaydı. Burada toplamda 180 tane süperstarın olması gayet güzel. Bu noktada şöyle bir eleştiri yapabilirim. Hani top süperstarlar okey, işte ne bileyim işte Rey Mysterio, Brock Lesnar'dır, The Rock'tır, Undertaker'dır, John Cena'dır, Randy Orton'dur falan, bunlar evet kendi şahsına münhasır ama belli bir yerden sonrası diğer karakterlerin hep vuruşları aynı, sadece tipleri farklı gibi bir şeydi. Burada da muhtemelen aynı olacaktır maalesef. Keşke 180 karakter olacağına atıyorum 100 karakter olsun ama hepsi farklı farklı hissettirsin. Hepsinin farklı vuruşları olsun, hepsinin farklı olayları olsun, mekanikleri, animasyonları olsun. Ben onu tercih ederdim ama yapımcı şirket bu kafada değil, herkesi koymak istiyorlar ve hepsine de özel animasyon tasarlayamadıkları için 180 karakterin atıyorum 50 tanesi çok böyle şahsına münhasırken 130 tanesi birbiriyle aynı kalıyor. En azından ben öyle hissediyorum oynarken. Şimdi oyunun oynanış kısmını konuşmamız lazım. WWE 2K22'de tekrar söylüyorum, neyi beğendiyseniz, ne hoşunuza gittiyse 2K23'te bunlar ve bunların birazcık daha gelişmiş haliyle karşımızda olacak. İşte WWE artık mantığı neydi? Doğru zamanda tuşa basarak counter yapmak. İşte adam tam size bir skill veya bir vuruş yapacağı zaman doğru zamanda hemen o anda tuşa basarak karşı vuruşla ona gerçekleştirme mantığı vardı. Oyun tamamen bunun üzerine kurulu. Burada da 23'te de aynı bu kurulu düzen devam edecek. Onun dışında işte yeni ufak tefek animasyonlar, sağ giriş animasyonları ya da işte ne bileyim vuruş animasyonları falan eklenmiş ama genel olarak temel itibariyle oynanış aynı şekilde devam ediyor. Şimdi WWE benim gibi oynayanlar arasında oynanış türleri çok önemli. Yani işte ne bileyim ben genelde böyle hikaye ya da story mode falan gibi değil de böyle tek başıma böyle hero'ları seçip kapıştırmayı seviyorum, yani güreşçileri böyle. O yüzden oyun türlerinin böyle çeşitli olması güzel oluyor. WWE serisinde de zaten en son 2K22'de çok fazla çeşitli olduğunu söyleyebilirim. Burada da aynı türler devam ediyor. İşte ne vardı? TLC maçları vardı, Hell in Cell maçları vardı, Extreme Rules vardı, Last Man Standing gibi modlar vardı işte ya da ne bileyim 10, 20, 30 kişilik Royal Rumble'lar falan bulunuyordu. Bunlar aynı şekilde kalmaya devam ediyor ama bunlara ek olarak ilk defa bu oyunda War Games modu ekleniyor. War Games modunda size şöyle anlatabilirim. 3'e 3 veya 4'e 4 formatlarda böyle çok sıra dışı bir maç türü aslında. Şöyle anlatabilirim kısaca. İki tane ring var ve bu ringler böyle demir bir kafesle çevrilmiş. Yani iki ring dip dibeler. Aralarında ufak bir boşluk var ama iki ringi de böyle demir kafesle çevirmişler. Oyun şöyle başlıyor. Rakip takımlardan iki tane süperstar ringe giriyor ve süre geriye doğru saymaya başlıyor. Süre dolduğunda avantajlı durumda olan takımın bir tane oyuncusu, yani bir tane süperstarı daha sahaya giriyor ve böylelikle 2v1 oluyor. Aynı zamanda bu giren süperstar işte silahlar, masalar falan gibi böyle çeşitli aksesuarları falan da kullanabiliyor. Bu süreç böyle tüm güreşçiler için devam ediyor. İşte ne bileyim 4'e 4 yaptıysanız 8 güreşçi de sahaya girene kadar aynı şekilde bu süreç devam ediyor. En son 8 güreşçi de sahada olduktan sonra bir pinle veya işte ne bileyim bir pes etme olayıyla falan maçı kazanan taraf belli oluyor. Yani mantık bu, öyle söyleyebilirim. Biraz böyle aslında videosuna baktığımız zaman dışarıdan bakınca birazcık karmaşık gibi görünüyor olabilir. İki tane ring var, iki ringde aynı anda fight dönüyor falan ama WWE'nin işi karmaşadır abi. Zaten WWE hani böyle normal bokstan falan gibi böyle diğer dövüş sporlarından ayıran taraf tabii ki tam anlamıyla bir dövüş sporu olmasa da gerçekte birazcık karmaşa ve işin şov kısmı olduğu için oyunlarda da bunu görmek WWE sevenleri mutlu edecektir diye düşünüyorum. Birazcık dediğim gibi karmaşık duruyor ama aslında seriye ve bu markaya uygun olduğunu düşündüğüm için benlik bir sıkıntı yok. Onun dışında böyle hani iki tane ring olduğu için hani iki ring arasında oradan oraya atma, buradan buraya vurma falan gibi böyle çeşitli animasyonlar da eklenmiş sırf mod için. Atıyorum işte kafes modunda neydi, adamın kafasını kafese vurmak falan vardı. Bunda da böyle iki ring arasında böyle çeşitli animasyonların da eklendiğini söyleyebilirim. O yüzden o birazcık daha böyle moda özen gösterildiğini ve gerçekçilik katacağını da söylemem lazım. Şimdi oyunda 2K Showcase modunu oynayanlar var mı içinizde bilmiyorum ama ben hiç oynamadım. 2023'te John Cena ile oynayacağız 2K Showcase modunu. Ama John Cena'nın böyle başarıları değil de böyle kariyeri boyunca yaşadığı en büyük mağlubiyetleri göreceğiz bu seri boyunca. Yani 20 oyunluk bir seri olacak ve 20 en büyük mağlubiyetini göreceğiz. Bu değişik bir tercih olmuş aslında. Hani oyuncular böyle genelde John Cena'yı böyle başarılarıyla falan bilirler ya. John Cena'nın böyle hüsranlarını oynayacağız. Garip bir şey olmuş. Belki bakarız hep beraber. Atıyorum işte gerçek maçta ne olduysa, John Cena'nın atıyorum işte 2008'de yaşadığı büyük bir mağlubiyette ne olduysa sizi de aynısını yapmak için oyun teşvik edecek ve aynı gerçekteki senaryo oynamanıza olanak sağlayacak. Zaten önemli anlarda böyle tam o önemli vuruşlarda işte ne bileyim finisher'larda falan böyle gerçek maçların görüntüleri de falan araya girecek. Böyle değişik bir yapı sunmuşlar. Bir bakarım, sararsa video çekileceğini düşünürsem bunun da bir videosunu çekebiliriz. Öte yandan oyunun son teknik detaylarına girecek olursak oyunun PlayStation 5 ve Xbox Series S ve X sürümleri 4K 60 FPS olacak. PC tarafında ise sistem gereksinimleri henüz açıklanmadı ama açıklanmasa bile yapılan resmi açıklamayla PS5 ile aynı seviyede olacağı söyleniyor. Yani WWE 2K23'ü PC'de oynayanlarla, eğer güzel bir sisteminiz varsa PlayStation 5'te oynayanlar arasında hiçbir fark olmayacak. Tamamen aynı oyun, aynı kalitede. Evet, WWE 2K23 hakkında bilinen detaylar bunlar da tabii ki çok fazla konuşulan sızıntılar falan var ama birçoğu hurafe olduğunu düşündüğüm için çok paylaşmadım sizlere. Zaten çıkışına da çok az bir zaman kaldı. Çıktıktan sonra da bol bol videolarını çekeriz. Bol bol garip garip işte kaybeden kırmızı don giyer, yok şöyle yapar, yok böyle yapar falan böyle eğlenceli eğlenceli içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Umarım video size faydalı olmuştur. Eğer video size bilmediğiniz bir şeyler öğrettiyse bir beğeni bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.